Sesleniyor mu? <laughs> <laughs> bir gün İzmir'den çıktım. Karayın Maraş'a geliyordum. Yolcunun bir tanesi arkamda oturuyor. Bayan 70-80 yaşında var. Bana arada bir gece saat 11 oldu. 3-4 tane badem veriyor. Sade badem. Neyse 4-5 kere verdi onları. Ya yumuşak yumuşak ben de yiyorum ıslanmış. <laughs> Neyse teyze dedim ya bundan bir avuç ver de kolum ağrıdı dedim. Uzanıp uzanıp veriyorum üç tane, dört tane. Öyle yiyip gidiyor. dedi ki yarın dedi ben onlara dedim o badem şekeri dedi dışını ben emiyorum dedi. <laughs> Sana dedi bademlerini veriyorum. Dışını ya yapıyorsun? <laughs> Senin Allah belanı versin. Sen <laughs> de sıvı sıvı bana ağzından çıkarırmış. Daha midem bulanıyor, daha midem <laughs> Ya ben de düşün ama şöyle Oğlum diyor, ben onun de, de, de sana atmadım diye. Allah ama ben bir avuç yedim tabii. <laughs> geldim neyse istifa ettim. <laughs> Çıkarttım. Sen de hiç Allah korkusu yok mu dedim ya. <laughs> e sen benim çocuğum sayılamıyor ya. Bir şey <laughs>